Hepinize arkadaşlar ben Maskar. Bugün sizlerle yeni bir ebenin gözünden saklambaç videosuna hoş geldiniz. Artık gülmeyin yeter artık. Hoş geldiniz. Umarım eğlenirsiniz. Bu seriyi çok seviyorsunuz. Cyberman'i trolledi için Kaan abiyi buldum.
Aynen çok eğlenir.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Hızlıca başlayalım. Hadi bakalım.
Dedemi niye öldürdün pezevenk?
Şerefsiz.
Oğlum.
Bugünkü kadromuz.
Arkadaşlar dedemi ka
Allah bir tane attım.
Arkadaşımı zannettik.
Arkadaşlar dedemi kaybettim de en son kurbağaydı, gören olursa.
Ya kaç yaşında adam harbiden amına koyayım.
Arkadaşlar tryhard oynamak yok.
Neredesin Cibo? Cibo neredesin?
Bakın.
Ana ne yar?
Ben tryhard'ım, sesimi
Senin var ya Allah belanı
Oo.
çıkartmayacağım, bekleyeceğim.
versin. Teddy benimle gelirsen çok iyi bir yere gidersin.
Oğlum sen adama niye bela okudun orospu çocuğu az önce?
Arkadaşlar ebenin gözünden videosunun devamını çekmesini istiyorsanız lütfen bu videoya bir
Tamam gelmeyin.
Ebemi karıştırma vallahi bak başka değerlerini karıştırırım.
like atarsanız.
Ne?
Oğlum ondan hep bak, buna her videoda yapıyorsunuz artık boku çıktı. İzleyicilerin ebelerini katmıyorum ben.
Ya ebemizi karıştırma.
Ebenin gözünden katıyorum.
Vallahi ananın
Bak
Tabii
gözünden bir şeyler
Allah'ım
tabii.
çekerim.
yarabbim.
Ana <laughs> Ananın gözünden
Oğlum ne biçim konuşuyorsunuz?
Ne? Ne?
saklanmaç.
Oha.
Kanka ebemi karıştırıp duruyor pezevenk.
Acısız şu kapı sikeyim hepiniz.
Kays Kayseri'de bir yemek yeri var, ismi Ananın yeri.
Bak.
Bu doğru mu?
He.
on, beş, dört, üç, iki.
Üç, iki, bir. Oha.
Oo!
Maymun.
Beyler maymun yuvasından çıktı.
Beyler ben bu arada sesimi de çıkartmayacağım. Yardım yerimden de oynamayacağım hardcore.
Oh. Maskar vuruyordum lan.
Ananı.
Aa çıkamadı. Aa! Ezik.
Aa!
Lan karambiti var Cyber mı? Gel buraya. <laughs> Arkada. Gel karambiti var. Kelebek lan ne karambit?
Oh.
Am
Karambitli Cibo. Karambitli Cibo.
Aa, gel buraya.
Hmm.
Ya bu kadar kişi arasından ben nasıl Cyber'ı buldum?
Hani benim V
Oğlum kaçmasana.
Arasında.
C.
Bugün şükür şükürler edildi mi?
Smoke at.
Çok şükür yarabbim bugün bir görsen
Cyber'ı yakalayacağım diye gene bütün oyunu
Oğlum.
başında olmadım.
Cyber kovalayacak.
Gerizekalı öyle bir şükür değil o.
Lan bu dönüyor oldu ya.
Siz nereye gittin lan?
Ne bileyim kanka.
Cyber üst kata gel, üst kata.
Videoyu beğenir misin? Lan nereye gittin?
Zeynep nerede oğlum?
Ben uzaklardayım.
Ben evden çıktım ki, bunun mal nerede?
Harbiden o nerede?
Ananı satayım.
Uzaklardayım.
Oraya.
Ah.
Aa dışarıda bir tane mal koşuyor.
Kaan abi geldi. Geldi.
Oo,
Ananı
Kaan abi.
<laughs> Kaan abi bir şaştı.
sikeydim.
Beyler dedemi kaybettim de en son öldü.
Ananı sikeydim.
Kaan abi kusura bak.
Maskar sana ne diyor Kaan abi, duydun mu?
Ka
Maskar dur. Sabit dur.
Oha.
Geri yürü. Geç orayı.
Tamam ileri yürü, sağa yürü.
Onu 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 aş, onu aş. Tamam gel dümdüz, gel dümdüz.
Aynen.
Çadırlara gel, çadırlara. Tamam. Burada bir tane bir şey var mı bak önünde arkanda?
ah. Nasıl girdin lan buraya?
He.
Oğlum sen respawn'ı açık unutmuşsun Kaan
Teddy
Yanlışlıkla Gogo'nun
abi.
senin ananı götünden sikeyim.
ya. <laughs>
Maskar respawn açık.
Aa, respawn açık.
Respawn
Kill çekin, kill çekin sikerim. Hayır, kill çek.
Evet evet kill çekiyorum şu an.
Hayır hayır sayılmaz, salaksın.
He he evet evet kill çekiyorum.
Ya.
Senin hatan.
Salak olduğun için oldu bu.
Oğlum Maskar sana bir şans verdim.
Respawn açık bırakmış.
Gogo'ya ışınladım seni ama yani başaramadın kanka.
Salak maskar.
Kim bu, Berin mi?
Gerizekalı Teddy ya.
Salak maskar.
Kaan abi iyi yerdesin.
Ya! <laughs>
Yerim güzel.
Kaan abi iyi yerdesin. Cyber gene koşturuyor, saklanmıyor.
Kanka bu adam beni sinir etmekte var ya.
Teddy yanıma gel Teddy.
Nerede?
İsmime bak.
Aa! Aa!
Lil Berhims. Cyber'ın on canı var maskara.
Senin ben amına koyayım. Bak sen sen
Sen var ya sen.
sen senin ben amına amına koyayım
Kimsin sen?
Ben seni bulacağım.
Efecan.
Ben seni bulacağım.
Ya Efecan senin ben amına koyayım ya.
Küfür etmesene kanka, küfürsüz.
Hepimizin gülümü. Meme
Küfürsüz kanal kanka.
Küfürsüz video kanka.
yapıyorum kanka, meme yapıyorum, meme yapıyorum.
Oo.
Küfürsüz video.
Meme yapıyorum.
Aa. Kreatif o zaman.
Meme derken?
Meme.
Bu nasıl oldu ya?
Mim ya. Ooo!
Ya girdiğim
Maskar.
Aa, respawn da kapalı.
evde.
<laughs>
Kanka.
Oğlum Zeyno nerede?
Maskar kapıya bak kapıya. Salak.
Zeyno dağların arasında gözüküyor.
Respawn da kapalı.
Beyler girdiğim evde maymun çıktı.
Oğlum parkur yapıyorum. Ay çok korkunç oldu be.
Cyber, oğlum Cyber öldü lan.
Beyler saklananlar aptaldır maskar gibi oyuncularla.
Maskar bak tepene bak.
Gel buraya. Amına.
Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji?
Hadi maskar kanka ya. Çok kolay.
Maskar beni şansa yakaladın.
Maskar arkanda.
Dedi blok atmaya çalışıyorum bombayla. Kaç.
İyi yapıyorsun kanka.
Hadi! Sok şunu!
Aa! Nasıl yakalıyor ya?
Orayı ses kaydı alsanıza hadi şok şunu diye.
<laughs>
Kaan abi nerede?
Neyi neyi?
Kaan abi bak, Kaan abi köşeye geçmiş bir şey ya sen var ya sen nasıl bir adamsın.
Ya sen niye ifşa alıyorsun beni be köpek?
Oğlum üç dakika kaldı, çok kısa süre.
Gel gel Kaan abi şeyde.
Yüzde yüz enerji bu nasıl bir enerji?
Heykelin orada, heykelin orada.
Berhim de yanımda, gel gel.
Zeyno. Kızım sen
Değilim.
Ne var lan?
ne yapıyorsun?
Parkur yapıyorum kanka.
Oğlum farklı bir haritaya ışınlanmış. Dağların arasında parkur yapıyor bu.
Parkur kanka.
Maskar dışarı gel maskar, heykelin oraya, arabaların oraya gel.
Oy!
Nerede? Ah!
Ananı sik. Hayır.
Vur!
Disco sen ne
Ay.
Oh!
salak adamsın.
Yüzde yüz enerji.
Kaan abi sana geliyor. Maskar solunda lan.
Biliyorum lan.
<laughs> Tahtanın içinde, tahtanın içinde.
Aa, ikili kaçıyorlar.
<laughs>
Gelin buraya.
Zeyno sağda, Zeyno burada sağda.
Lan dedemi kovalama lan. Kaan abi solundaki şey fırlatıyor.
Kaan abi gel buraya.
Bir anda dön gir.
Gel gel. Gel birine götüreceğim seni.
Kaan abi kaç, Kaan abi kaç. Kaan abi son anda geliyor.
Oo.
<laughs> Kestirme kullan.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ya Zeyno sen buradan zıpla.
Ne?
Hmm.
Seyno.
Oha.
Lan Zeyno başka bir dünyada.
Evet.
Maskar.
Nerede?
Fış.
Baksana.
Kanka hepsi tepeye çıkmış.
Parkur yapıyor da yapamıyor kanka ya. Dümdüz parkur ya.
Ya şu dikoyu atan maymun kim?
Gogo.
<laughs> Ooo maymunum. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir enerji?
Aha.
Nerede?
Ananı
Selamlar benim.
çek.
Kaçamazsın.
Allah'ım.
Benim gel. Oğlum aynı şeyi yaparak.
Allah'ım. Ne oldu maymun?
Oo Berim farkı açtı.
Eee.
Berim arkana bakarak yürü.
O köşede biri vardı.
Ya amına koyacağım hepini sen. Zor!
Ananı sikeyim, nereden geldin lan?
Zor! Kanka içine girdim içine. Yani derken öyle değil.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun piç?
Şey olarak, vücut olarak.
Zeyno ne yapıyor ya?
Salağa bak salağa. Oğlum gitsene başkalarını kovala, siktir git ya.
Oğlum eben, ebenin gözünden içine girdi.
Berim bıçağını yemiş kanka.
Lan nereye gitti bu? İçeride.
Enerji.
Beyler salak ettim lan onu.
Oğlum Berim nasıl oynuyor lan?
Enerji
Mal
Ananı satayım.
aşkım.
ettim mal kanka.
Lan Berim ne yapıyor oğlum?
Benim ne yapıyor?
Oğlum Berime bak lan. Senin neyine lan bu parkur?
Mala bak mala görmedi beni salak.
Evet.
Oğlum.
Maskar çatıda.
Gel buraya. At ya kanka, bunu, bunu niye koyuyorlar ki map'e?
Öldü kanka.
Kanka işte Berim ya.
Ananı sikeyim ya.
Berim ya.
Zeynep nerede?
Ya bu ne yapıyor? Bu farklı haritada parkur yapıyor bir saattir.
Abi hile yapıyor, farklı haritaya gitmek yasak.
Ben şimdi geleyim.
Nereden gittin?
Zeyno kırk beş saniye, Zeyno kırk beş saniye.
Bak abi öyle sağa sola kaçması da oynamam ha.
Beyler hepimiz aynı yere saklanalım ben.
Adam akıllı bu map'te saklan Zeynep. Sonra geldi. Bu kim?
Tamam ben map'teyim şu an.
Bu kapı.
Beyler Gogo yine yapmış.
Bakayım.
Hayır yapmadım.
Yapmış.
Çocuk yanımızda oğlum.
Kanka yapmış ama işte bana haber geldi öncesinden.
<laughs> Bu bıçağına bakın arkadaşlar. Bıçağına bak, bıçağı gözüküyor.
Aa bu teleportu biliyor mu? Kaan abi, Kaan abi gel gel teleport buldum gel.
<laughs> Bıçağı gözük.
Aşağı atla.
Ya ben sana güvenmiyorum artık.
Gel abi gel gel ya sen kardeşine güven.
Kaçma lan oraya Cibo. Gidemezsin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Evin arkasına gitti.
Kızım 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 gel gel.
Ne var lan?
Yanına bak yanına bak.
Neredeydi lan giriş?
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz ve çok eğlendiyseniz bir K like yaparsanız ve güzel yorumlarınızı bırakırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Çünkü söylediğim zaman,
Ananı sikeyim.
Siktir.
cidden söylediğim zaman daha çok atıyorsunuz like'ı.
Burada birini ışınlıyorsun gelince.
Ben onu fark ettim. Söylemek gerekiyormuş cidden.
He.
He.
Maskar gel gri konteynerin oraya bir daha.
Terledim, yemin ediyorum terledim kanka. İşte ebenin gözünden saklanmaç böyle oluyor arkadaşlar.
Oğlum sürekli ebeme bir şey deyip deyip durma lan.
Sen oraya
Maskar gel kardeşim şeye, gri konteynere.
Gel abi.
Ya amına koyayım, ışınlandığım yere.
çıkamadım. Çıkamadım. Çıkamıyorum.
Nasıl?
Ne?
Yüzde yüz enerji bu nasıl bir enerji? Ne oldu kanka?
Todi.
Kanka?
Sen buraya...
Efendim?
Şuradaki adamın nickine bir bakar mısın? Yüzdesi sende fazla mı?
Ya sen ne maymun adamsın ya.
Oo.
Sen var ya.
Allah mal amcık.
Gel gel.
İdare edemem kanka, idare edemem.
Benim base'ime giren akıllı var mı?
İdare edemem kanka.
Yok. Bu taktiği hep uygulardım.
No smoke attım kafana.
Gogo o decoyları götüne sok.
Maskara salağa bak evine giriyor.
Nasıl yok? Var base'indeyim amına koyayım.
Nasıl base?
Ha, benzin dolu.
Cyber base'inde oğlum.
Aa gördü.
Başladı benim serüven kanka. Amına koyayım hadi ya. Şuna engel atsanıza şuna. Hayır o yasak sana, o yasak.
Sana değil oğlum, sana atıyoruz.
Onu yer miyim ben amına koyayım?
İyisin maskara mı iyisin?
Çatıya gitmedi maskar.
Ulan çok uç, sen niye o kadar az uçtun?
<laughs> Gürkan oğlum ya.
Cibo.
Evin içinde maskar.
Kendimi baga sok.
Dışarı çıktı maskar.
Oğlum kıçı gözüküyor lan. Maskar maskar maskar. Arkamda gitti gerizekalı. <laughs>
Senin <laughs> amına koyayım ben. Senin Cyber.
Maskar Zeyno senin base'inde.
Değilim.
Evet çıktı, arabalara gitti.
Gel buraya, gel buraya.
Arabalarda arabalarda maskar, arabalarda arkanda. Lan maskar arkanda, arabalarda geri zekalı.
Aptal maskar, mal maskar.
Ananı sikeyim. Maskarla göz göze geldik de görmedi.
Her yerde adam var.
Soluna git, solunda arabalar var. En soldaki arabanın içinde.
Ya oğlum sen Cyber. <laughs> Ya oğlum ben bu adam.
Geri zekalı maskar.
Au!
Ay sokamadı lan.
Sokamadım Cyber'a. <laughs> Üst kata nereden çıkılıyordu?
Yarabbim bugün de çok şükür ya.
Teddy olmadığım için.
Bak Zeyno hala aynı yerdeydi, şimdi gitti kız.
Sıkıldım ya.
Zeyno gitti.
Gogo senin base'in
Ee,
Bir kişiyi bile
üstünde.
evin içinde bir maskar var.
vuramadım.
Merdivenlerden çıkıyor.
Gogo senin base'in üstünde.
Ya Allah Allah ya kanka gördü beni zaten.
O kanka.
Benimle Kaan abi de tepede bir yerde A F K duruyorlar.
Ee gelemez ki mal buraya.
Buraya da gelemez kanka.
Bu dışarıda.
Ee, kay kaypaklı dışarıda.
<laughs> Sikici.
Kanka.
Aha.
<laughs>
Kanka nerede? Ya yeter!
Çalıdaydı oğlum.
O ne lan?
Aa ne oldu lan? Oğlum map'in üstüne çıktım.
Ne oldu lan?
Map'in üstüne uçtum.
Tepeye uçtu salak.
Asosyal maskar.
Maskar. Sağına bak.
Ananı satayım.
Amına koydum seni Cyber! Zeynep'miş, pardon Zeynep, sana küfür etmiş gibi oldum. Gel buraya. Hayır onu atamaz. Gene Cyber
Zıplayarak atladı maymuna bak.
Ya ben yine nasıl ışınlandım ya?
Distu'yu <laughs> buldum sen. Aha.
Gogo senin base'in üstünde bak maymun.
Kızım kızım şu şu.
Ee, bir şey diyeceğim, Maskar Zeyno'nun bin sekiz yüz doksan üç canı var.
Senin de var.
Nasıl
Oğlum ben
Cyber'ın da var.
var ya sizin?
sıkıldım artık.
Oha!
Hayır benim yüz canım var ama.
Zeyno'nun...
Amına koydum Cyber'ı.
Lan Cyber'ın niye iki bin canı var?
Evet oğlum Cyber'ın iki bin kaç canı var.
Aa!
<laughs>
Niye bu kadar canınız var lan sizin harbi?
Hayatı seviyoruz dostum.
Zeyno, Zeyno sen öldün.
Terledim, ananı terledim.
Ve senin hasretin.
İlerleyemiyorum.
Beyler yanımda bir dede var, smoke bulmaya çalışıyor.
Lan nerede bu?
Bok
Smoke'ta mısın?
Ya ne yapıyorsun Beri?
Kanka. Ya inanıyor ya beni yakalayabileceğine.
Ah.
Düşer mi lan oraya?
Aa kafana düştüm.
Atma abi atma. Ananı sikeyim.
Aa düştü. Berim aşağı düştü. Berim aşağı düştü. Ağacın üstünde.
Nereye düştüğüme bak.
Ağacın üstünde bir yerde. Orospu.
Ağacın üstüne düştüm.
Aa öl lan.
Hayır.
Öl bırak. Öldü diye bıraktım.
<laughs>
Öldü diye bıraktım.
Yardım edeceğim.
Bir canım var.
Nasıl bir canım var oğlum? İki defa arkadan vurdum.
Kaan abiyle Berim... Ha, Kaan abi düşmemiş. Oha, Cyber nereye çıktı?
Öyle bakarsın işte.
Yoruldum amına koyayım, yoruldum. Video çekerken yoruldum. Gel şuraya.
Selamünaleyküm abi.
<laughs>
Aleykümselam.
Aa.
Maskar kıçımı gör. Maskar kıçımı gör.
Aptal maskara fake'i gördün mü?
Aptal maskar.
Maskar. Salak.
Aptal
Dal maskar.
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 <laughs>
Salak, gerizekalı,
Salak.
Aa vurdum.
aptal, embesil, beynini kullanamayan tek hücreli maymun orangutan maskar.
Maskar. Oğlum sen <laughs> içine mi döküyorsun?
Ondan.
Ben içine mi döktün kızım sen bana?
Geri
Bu ne ya?
Geri zekalı maskar fake yiyip duruyor.
Berim'le Teddy çatıda. Teddy aşağı düştü.
Benim de Teddy çatıda aşağı düştü.
Teddy aşağı düştü beyler. <laughs>
Cyber bir yerde saklanıyor maskar.
Lan arkanda, arkanda maskar, arkandaki konteynerde gerizekalı.
Çıkamıyorum ki. Kimseyi öldüremedim.
Aklıma üzüldüm.
Ben senin hasretin.
Cyber senin. Amına koyayım.
Oo, oo.
Hey!
Gene mi Cyber bu oğlum? Gene kelebekli adamı buldum ben ya.
Arkanda, arkanda.
Kim benim arkamdan geliyor? Kim benim arkamdan geliyor?
Salak, sende kelebek yok.
Maskar.
Benim benim smokladım orayı.
Kim benim arkamdan?
Dedi peki.
O ben değilim ya.
Mas
Aa Cyber'mış bu. Oğlum ölsene. Lan ölsene. Lan ölsene lan. Lan ölsene lan.
Kaç.
Oğlum sen niye ölmüyorsun?
Kaç.
Go
Kaç susam kaç.
Kaç.
Gogo beni kim kovalıyordu az önce?
Selamünaleyküm.
Ah bilmem.
Ah mı?
Oğlum sende God mı?
<laughs> Aşağı düştüm de.
Aa!
Oğlum bunun bin canı var maskar.
Lan nasıl bir canavar? Öldün oğlum sen. Ya.
Ya.
Maskar'ın bir şey, Cyber'ın bir canı var. Zeno'nun da bir canı var.
Terledim.
Beyler maskar peşimde.
Ay amına, arkam boşmuş.
Maskar arkandayım.
Senin Allah belanı versin. Orası <laughs> Orası maskar geldi bıçak at lan piç. <laughs>
Beyler e, benim base'ime girince canınız iki bin yirmi üç oluyor.
Ebe'nin base'ine gelince iki bin yirmi üç can veriyor her seferinde beyler.
Ya kanka bu ne ya? Cyber ölmüştü kanka
<laughs>
Çık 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 çık.
normalde.
Ölmeden o canı almam lazım. Çık.
Benim de benim de benim de.
Lan yedi yüz canım kaldı. yedi yüz canım.
Geldi geldi geldi.
Kaç.
Gel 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 gel.
Beyler ebeyi kovalayın, ebeyi kovalayın.
Aa!
Öldürün.
Gel dön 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 dön.
Oh.
Aa round bitti.
Ölmedim, otuz dört can.
Kolaydı.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Gogo beni takip edip buldu taktiği hile.
Oğlum sen çoktan ölmüştün. Ben sana iki tane bıçak soktum.
Ben dedim bu niye ölmüyor kanka?
Hangi iki amına? iki bin canı vardı.
Bir dakika. Benim beynim var, kullandım.
Doğru.
Doğru diyor. Doğru diyor kanka.
Doğru, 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 doğru.
Arkadaşlar eğlendiyseniz.
Doğru diyor.
Hey sen çabuk videoyu beğen. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.